Şu domuz görmeden asansöre bir binebilsem, başlar şimdi yine bizi yok mu demeye.
Yok aç gözlü. Koklatma sakın ha.
Hı.
Babacığım aç gözlü, aç gözlü.
Sus aslanım, ele mi vereceksin bizi?
Geldi mi Türkan Hanım?
Gelecek biraz sonra, ne vardı?
Hah, gelince haberimiz olsun. Büyük hanımın pansumanı yapılacak.
Olur.
Ne o elindeki?
E, bulgur, baykuş istedi de şunda gözü var. Yüzsüz, vermesen olmaz şimdi.
Ver ver. Herkesten istemeye utanmıyor. Kolayını bulmuş.
Heh, öyle valla.
Kızım bak. Bir daha bu kapının önünde babanlarla o yaptığınız gibi kavga dövüş istemiyorum, haberiniz olsun. Duydun mu?
Duydum.
Ha, çalım yok. Kabahatinizle oturun. Duydun mu?
Duydum Sabri Bey. Bir daha olmaz. Tamam, özür dileriz.
Ha şöyle yola gel.
Ha şöyle yola gel. Duydun mu? Duydun mu dedim, çatlak çatlak.
Hah, Cafer'dir.
Cafer mi? Ne var bu saatte?
Bulgur getirecekti.
Ha.
Buyurun, az veren candan demişler.
Teşekkür ederiz.
Cafer buyur.
Yok Cemil abi, işinizin arasında kalabalık etmeyeyim şimdi.
Gel otur gel. Bir şeyler ikram edelim. E, kekimiz vardı Sevim.
Var var. Otur iki dakika. Çay içer misin?
E, zahmet olur yenge.
Ay otur otur, biz de içeceğiz.
Otur. Nerede biralar?
Torbada, bulgurların arasında.
Ha? Ne?
Anam, ben de gerizekalılık.
Başka bir şey bulamadın mı?
Tüh, nasıl düşünemedim.
Hiç kafan çalışmıyor ki. E, Sevim, çaydan başka içecek bir şey yok mu?
Var Cemil'cim.
Anam.
Biramı aldın.
Aldım ya, sürpriz. Bugün çok çalıştın ya.
İkinci biramı içmemiştim zaten Sevim. Soğuk mu bari?
Hayır maalesef. Torbanın dibinde kalmış, sıcak. Çek elini! Tuh sahtekar! Sen de buna yataklık ediyorsun he?
Anam.
Bu yarının istikakı Sevim, bir dakika.
Konuşma benimle. Şimdi fırlatıp atmazsam.
Kaza olur Sevim, birinin başına düşer.
Ama yenge ne yapıyorsun? Yenge bir dakika. Yenge.
Gelmeyin peşimden, şimdi kafanızda parçalarım ha.
E, bir dakika Sevim.
Bugün de maşallahınız var anneciğim. Bakın ne güzel yiyor Sabri Bey.
Aman efendim aman. Çok şükür. Nazar değmesin de.
Pek severim şu çekirdeksiz üzümü. Hmm, soğukmuş da.
Fiyatından haberi var mı acaba? Löp löp yutuyor ama. Pst pst. Dolaşma ayak altında pis musibet. Senin de mi canın çekti?
Aa, tekmelemeyin yavrucuğu lütfen Sabri Bey.
Tekmelemiyorum efendim. Şımarık musibet. Utanmasa büyük hanımın elinden kapıp yiyecek. Emniyette değil mi efendim?
Emniyette efendim.
Hah, düşmesin de Allah korusun.
Bana mı bir şey söylüyor o gene?
Size efendim size. Bir umumi vekaletname vermiş olsaydınız şimdi maaşınızı da alırdım. Faizler orada boşu boşuna bekliyor. Pst! Üstüme tırmanacak neredeyse musibet.
Fenalık yapmasın hayvana, hakkımı helal etmem ona.
Duydunuz mu efendim?
Duydum efendim, duydum. Kim kime hakkını helal ediyor acaba? Buzlu üzümler, günde iki şişe süt, vitaminler.
Ayla yiyemem, verme artık kızım.
Babacığımın hatırı için. Bakın şu kadarcık kaldı. Ruhu muazzep olmasın.
Yiyemem dedim evladım, zorlama.
Rahmetli de onun üzümünü düşünüyordu. Tövbeler olsun.
Gözünüz üstünde olsun aman efendim.
Tamam efendim, tamam, bakıyorum.
Totoş gel kızım. Üzüm vereyim sana gel.
Daha neler, zıkkım yesice.
Aman efendim kızın yiyeceği iki tanecik üzüm.
Kedinin üzüm yediğini de ilk defa sizden duyuyorum efendim. Apartman yönetimine el koymaya hazırlanıyorlarmış yukarıdaki Alaman domuzları.
Koyarlar efendim. Siz böyle uyuşuk uyuşuk oturduktan sonra.
Uyuşuk mu?
Evet efendim. Bütün gün evde oturup pinekliyorsunuz.
Öyle mi?
Öyle. Kedi babası gibi.
Ayla Hanım, sözlerinize dikkat edin lütfen, vallahi çıngar çıkar.
Allah Allah.
Sokaklarda gezsem annenize kim bakacak acaba bu halde?
Bahane aramayın efendim. İmaj değiştirin biraz.
İmaj mı? Sakal bırakayım, küpe takayım isterseniz bu yaştan sonra.
Ay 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 ay, Rüknettin tut beni, gidiyorum.
Aa, anneciğim nereye?
Ay ay ay.
Anneciniz de imaj değiştiriyor herhalde.
Ee, ee, taş kesildim Hüseyin.
Geçecek eniştem, geçecek, geçecek. Dayanamam seni böyle görmeye.
Öpme öyle. Ezecek misin iblis? Geri dur.
Aman geri dur abi, aksiliği üstünde. Canım desen canım çıksın diyor. Şimdi yersin bastonu.
Yemem yemem. O bastonu kime vuracağını bilir. Ee eniştem, memnun musun? Nasıl, iyi bakıyor mu sultan sana?
Bakıyor, Allah razı olsun. Daha ne bakacak?
Hayır, varsa bir yaramazlığı hakkını avcuna vereyim böyle gelmişken.
Bizim onunla kendi başımıza bir derdimiz yok be abi. Çocukları olmasa... Aa, hele o yılan kızı.
Dedikodu yok, dedikodu yok sultanım.
Bağırtmasana adamı kız. Onun sancısı kendine yetiyor zaten.
Tamam tamam, bir şey demedik. Oğlu da bassın kızı da.
Beddua etme sultanım. Aa!
Kız inadına mı yapıyorsun keçi gibi hasta adamın başında? Kapat şu konuyu. Sinirlenme eniştem, sinirlenme. Siyatiye hiç iyi gelmez.
Ah, köyde hiç bu ağrılar yoktu Hüseyin. Bak geldik başladı.
Rutubet enişte. Benim de şu iki dizim sızlıyor bugün. Havası kötü İstanbul'un. İnsanın memleketi gibi olur mu gözünü seveyim? Kupkuru hava, tertemiz.
Ah, ah, gönlüm hep orada.
Herkes yatağını yorganını yüklenip İstanbul'a geliyor. Biz şimdi köye mi gidiyoruz Halil Bey?
Ah, hasbinallah. Ben öyle bir şey mi söyledim şimdi sultanım?
Kız şimdi sana öyle bir şey diyen mi oldu ki serseri? Azdırmasana eniştemin ağrılarını böyle salak salak konuşup da. Bulmuşsun böyle melek gibi adamı. Bir ev var enişte.
Hı? Ev mi?
Ev ev. Apartman apartman. Dört katlı. Bitmiş hazır. Beşinci kata da izin çıkmış. Tak camını penceresini gir.
Heh, buldun yine dağ başında gecekonduların arasında bir yer abi.
Kız senin hakikaten aklın kıt ha.
Sen de işine gelmeyince hemen harcarsın bizi abi, aşk olsun.
Bir dakika sultanım, konuşuyoruz. Ah! Hmm.
Buyurun efendim.
Hmm. Niye satıyorlarmış Hüseyin?
Müteahhit ortaklarıyla anlaşamamış enişte. Satıp hisselerini verecek.
Ha.
Ya o bakımdan da kelepir. Peşin param olsa senin gibi hemen alırım.
Konuşma öyle Hüseyin, yerin kulağı var.
Kim bu şimdi?
Oğlu gelmiştir Nedim Bey, ömür törpüsü.
İyi günler.
İyi günler, buyur.
Cafer geldi enişte.
Aha! Onun yanında ev işini konuşma sakın.
Deli misin enişte? Ağzımı açmam.
Babacığım nasıl oldun?
Ah, görmüyor musun halimi iblis, nasıl olacağım? Ah,
Adam ölse haberleri bile olmayacak.
Geldik işte Sultan Hanım. Herkesin işi var.
Gel bakalım hayırsız damat gel.
Öpeyim babacığım.
ah, ah.
Hmm. Gülsüm nerede?
Muayenehanede babacığım. O da işi bitince gelecek.
Gelmesin istemez bundan sonra. Ne ölüme ne dirime.
Hı? Tövbe de sultanım, o nasıl söz? Aa!
Ya insan düşmanına söylemez böyle kız, tövbe.
Ayıp şeyler bunlar akrabalık arasında Sultan Hanım. Kin gütme. Ah, biz de fasulyemizi siz de unutmuşuz babacığım.
Hı? Fasulye için mi geldin buraya iblis? Bir nasılsın demek yok mu?
Ayıp be ayıp.
Tabii onun için geldi. Başka niçin gelecek?
Olur mu babacığım? Biz öyle insanlar mıyız?
Hadi hadi biz biliyoruz mallarımızı.
Hayır! Güzel konuşun! Nifak saçmayın aile arasında. Ah!
Yahu yapmayın bunu be aman. Üç kuruşluk fasulye için.
Bak hala konuşuyor iblis!
Ah, ah! Enişte ben.
Aman aman be, tut çeneni sen de Hüseyin.